Evet. Tayyip Bey iklim kanunu meclise gelecek ve meclisten çıkaracağız dedikten sonra pandemi mücadelesi veren arkadaşlar da iklim kanunu ile alakalı sosyal medyada yoğun bir şekilde paylaşımlar yapmaya başladılar. Hakikaten önemli bir kanun. Küresel işgalin en önemli kanunu diyebileceğimiz bir kanun ve küresel işgalin en önemli bir aşamasına geçiş yapılabilecek bir aşamadayız. Bu vesileyle meclise e-dilekçe şeklinde 4 arkadaşımız başvuruda bulunmuş. Ben de o dilekçeleri bugün öğlen saatlerinde imzaladım. Yaklaşık bu 4 arkadaşın dilekçesinin imzalayanların sayısının 10.000 civarında idi öğlen saatlerinde. Bu sayıyı tabii ki artırmamız gerekiyor. Muhtemelen başka arkadaşlar da ayrıca dilekçe vermiş olabilirler iklim kanunun reddiyle alakalı. Biz mümkün oldukça hepsini imzalayalım. Ben dördünü de imzaladım. Tek de imzalayabiliriz ama fazla zorluğu yok. Hepsini imzalayabiliriz. Kaç arkadaş dilekçe verdiyse hepsine teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Bizler de en azından bu şekilde dilekçeyi tekrarlayarak, imzalayarak bu çalışmalara destek olmamız gerekiyor. Bazı arkadaşlar tek mi vermemiz lazım filan diye de soruyorlar. Bu dilekçelerin hepsi zaten birleşiyor. Bu dilekçe komisyonunda benzer dilekçeler, aynı içerikli dilekçelerin hepsi birleşiyor. Dolayısıyla mümkün oldukça her bir dilekçeyi imzalamakta fayda var. Bir de ben bu dilekçelerin yanında ayrıca milletvekillerimize hitaben bir dilekçe yazdım. Bunu da bugün öğlen saatlerinde Twitter hesabıma koydum. Orada da açıklama da yaptım. Özellikle meclis 1 Ekim'e kadar tatilde bilindiği üzere milletvekillerimiz de genellikle kendi şehirlerinde bulunuyor. Dolayısıyla her şehirdeki pandemi mücadelesi yapmış arkadaşlar başta olmak üzere iklim kanunun tehlikesini görmüş her bir arkadaşımızın bu dilekçelerden veya benzeri şekilde dilekçe yazarak milletvekillerine ulaştırması, tanıyanlar fiziki olarak ulaştırabilir. Yine e-mail olarak, faks olarak, yine sosyal medya hesaplarını etiketleme yaparak milletvekillerine ulaştırmaya çalışalım. Çünkü sonuçta kanun mecliste, genel kurulda milletvekillerinin oylamasına sunulacak. Malum 600 vekilden ne kadar biz red oyu verdirebilirsek Mücadelemize o kadar katkı sağlamış olacağız. Bu arada partilerin, mecliste temsil edilen partilerin, milletvekili olan partilerin il ve ilçe başkanlıklarına bu dilekçelerimizi fiziki olarak götürüp milletvekillerine ulaşmasını sağlayabiliriz. Yine partili arkadaşlar kendi partilerine veya seçmen oldukları partiye, milletvekillerine bizzat elden vermeleri daha da etkili olacaktır kuşkusuz. Dolayısıyla biz her partiden parti ayrımı yapmadan milletvekillerini muhatap alarak, çünkü partilerden Refah Partisi dışında bugün öğlen saatlerinde ben Fatih Erbakan'ın bir açıklamasını dinledim. Onun dışında şu ana kadar iklim kanununa çıkan hiçbir parti açıklaması görmedim ben. Partilerden umudumuz yok işin doğrusu. Ama tabii ki itiraz ederlerse seviniriz. Dolayısıyla biz birebir milletvekillerinin vicdanına hitap ederek, insanlık adına, gelecek nesiller adına, kişi hak ve özgürlükler adına onların vicdanına bırakıyoruz ve milletvekillerine hangi parti olursa olsun ulaşmamız lazım. Ve milletvekillerimiz de partilerinin iradesi bir yana kendi vicdanlarıyla bu kanuna duyarlılık gösterip red oyu vermelerini sağlamaya çalışalım. Bu yönde dikkatlerini çekmeye çalışalım. Yine Tayyip Bey tabii ki partinin genel başkanı sıfatıyla bu açıklamayı yapmış oluyor. Cumhurbaşkanı olarak malum mecliste oy verme hakkı yok doğal olarak. Partinin genel başkanı sıfatıyla yaptığını düşünebiliriz. Ama AK Partili milletvekilleri genel başkanın bu talimatına, isteğine karşı olmaz gibi düşünülebilir. Ama biz yine AK Partili milletvekillerine de dilekçelerimizi ulaştıralım. Onların vicdanına havale edelim. Sonuçta tarihi bir kanun olacak, tarihi bir oylama olacak, tarihsel bir sorumluluk aşamasındayız. O nedenle her milletvekiline de ulaştırarak bu Ekim, Eylül ayının sonuna kadar bu çalışmalarımızı devam ettirelim. Muhtemelen Ekim ayı içerisinde komisyonlardan falan geçerek genel kurula gelecek ve milletvekillerinden de tabii biz bu çalışmaları yine daha da devam ettirmemiz lazım. Meclis açılınca yine milletvekilleriyle birebir kulis yaparak, görüşerek, yine parti grup başkan vekilleriyle ekipler halinde çalışmalarımızı yürütmemiz gerekecek. Meclis açıldıktan sonra da o çalışmaları yapacağız kuşkusuz. Ben bu vesileyle milletvekillerimizi muhatap alarak bu dilekçelerimizin birebir ulaştırılması yerinde olacak. Dolayısıyla ben sayfamda yazdım. Benzer dilekçeler, değişiklik yapılır, ekleme çıkarma yapılarak bu şekilde dilekçeleri milletvekillerine ulaştırmaya çalışalım. Bilgilerini de sunarım saygılarımla.